Bugün sizlerle dördüncü sınıf Türkçe dersinde ses bilgisi konusunu işleyeceğiz. Başlayalım mı? Konumuza şöyle bir giriş yapalım. Ses bilgisi. Seslerin sembollerle gösterimine harf denir. Türkçe'de yirmi dokuz harf vardır. Harflerin bütününe alfabe denir. Harflerle ilgili bir etkinliğimiz var. Bakalım etkinliğimiz nasıl yapılıyor? Aşağıda alfabetik sırayla verilen harfleri sırayla verilen harflerle başlayan birer sözcük yazalım. Alfabemizde verilen harflerle ilgili sözcükler yazacağız. Bakalım A harfiyle başlayan bir sözcüğümüz gelsin. Araba. B harfiyle başlayan balon. C harfiyle başlayan cemre. Ç harfiyle başlayan çilek. D harfiyle başlayan deniz. E harfiyle başlayan erik, F harfiyle başlayan farklı, G harfiyle başlayan gümüş, H harfiyle başlayan halı, I harfiyle başlayan ıspanak, İ harfiyle başlayan ilaç, J harfiyle başlayan jandarma, K harfiyle başlayan karakol, L harfiyle başlayan limon, M harfiyle başlayan maymun, N harfiyle başlayan nane, O harfiyle başlayan sözcüğümüz orman, Ö harfiyle başlayan sözcüğümüz ördek, P harfiyle başlayan peynir, R harfiyle başlayan resim, S harfiyle başlayan sözcüğümüz sevgi, Ş harfiyle başlayan sözcüğümüz şarkı, T harfiyle başlayan sözcüğümüz tavuk, U harfiyle başlayan sözcüğümüz uslu, Ü harfiyle başlayan sözcüğümüz üzüm, V harfiyle başlayan sözcüğümüz valiz, Y harfiyle başlayan sözcüğümüz yosun ve son harfimiz Z harfiyle başlayan sözcüğümüz zeytin. Bir tane harfi unutmuş diye düşünüyorsunuz ama ben unutmadım çocuklar. Bunu not şeklinde yazdık. O harfimiz neymiş? Bakalım notumuzda ne yazıyor? Türkçe'de yumuşak G sesiyle başlayan sözcük yoktur. Çocuklar, yumuşak G sesiyle başlayan sözcüğümüz olmadığı için biz sözcük yazmadık. O yüzden G harfiyle ilgili sözcüğümüz yoktur. İstenen sayıda harften oluşan ikişer sözcük yazalım. İki harfli sözcüklerimiz var. Üç harfli, dört harfli, beş harfli ve altı harfli sözcüklerimiz var. Bu sözcüklerimizle ilgili ikişer örnek yazalım. İki harfli sözcükler at, on, üç harfli sözcükler iki, muz, dört harfli sözcükler yedi, elma, beş harfli sözcükler gitar, kitap, altı harfli sözcükler kurşun ve gözlük.
Ünlü ve ünsüz harflere bakalım. Çocuklar, alfabemizde bulunan sekiz harf ünlü harf olarak adlandırılır. Bakalım bu ünlü harflerimiz hangileridir? Evet, bunlar A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfleridir. Alfabemizdeki yirmi bir harf ünsüz harf olarak adlandırılır. Bakalım ünsüz harflerimiz hangileridir? Bunlar B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Şunu söylemiştik. Demiştik ki alfabemizde toplamda yirmi dokuz harf vardır. Bunlardan sekiz tanesi ünlü harf. Hangileri? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. yirmi dokuz harften sekiz tane ünlü harfi çıkardığımızda geriye yirmi bir tane sessiz harf kalıyor. Şöyle bir etkinliğimiz var. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki sözcüklerde bulunan ünlü harfleri karşısına yazalım. Rekabette bulunan ünlü harfler E, A, E. Bakalım. Evet, E, A, E. Sarımsakta bulunan ünlü harfler A, I, A. Beşincide bulunan ünlü harfler E, I, I. Şemsiyede bulunan ünlü harfler E, I, E. Mercimekte bulunan ünlü harfler E, I, E. Limonlukta bulunan ünlü harfler I, O, U. Televizyon sözcüğünde bulunan ünlü harfler E, E, I, O. Gözlükçü sözcüğüne bakalım. Ö, Ü, Ü. Bilgisayar sözcüğüne bakalım. I, I, A, A. Karakter sözcüğüne bakalım. A, A, E. Şimdi de aynı örneğin bu sefer sessiz yani ünsüz harflerine bakalım. Rekabetteki ünsüz harfler hangileri? Evet, R, K, B, T. Sarımsaktaki ünsüz harfler S, R, M, S, K. Beşincideki ünsüz harfler B, Ş, N, C. Şemsiyedeki Ş, M, S, Y. Mercimek M, R, C, M, K. Limonluktaki ünsüz harflere bakalım. L, M, N, L, K. Televizyon sözcüğüne bakalım. T, L, V, Z, Y, N. Gözlükçü sözcüğüne bakalım. G, Z, L, K, Ç. Bilgisayar sözcüğüne bakalım. B, L, G, S, Y, R. Ve en son karakter sözcüğüne bakalım. K, R, K, T, R. Bu şekilde bu etkinliğimizi bitirmiş olduk. Hemen bakalım alfabetik sıralama nasıl oluyor? Alfabemizdeki harflerin sırası değişmez. Birinci harf A'dır, yirmi dokuzuncu harf Z'dir. Yani sıralama değişmez. Sözlük, ansiklopedi ve benzeri alfabetik sırayla yazılır. Şimdi biz sözlükte bir kelime aradığımız zaman ilk önce hangi harf gelir? Tabii ki A, sonra B, sonra C şeklinde devam eder ta ki Z harfine kadar.
Şimdi çocuklar bir tane etkinliğimiz var. Etkinliğimize şöyle baktığımız zaman aşağıdaki harflerden önce ve sonra gelen harfleri yazalım. Şimdi Y harfinden önce hangi harf geliyormuş? V. Y'den sonra ne gelir? Z. K'den önce hangi harf gelir? J. K'den sonra L gelir. B'den önce A, B'den sonra C. E'den önce D, E'den sonra F. S'den önce R, S'den sonra Ş. P'den önce Ö, P'den sonra R. İ'den önce I, İ'den sonra J. Ç'den önce C, Ç'den sonra D. M'den önce L, M'den sonra N. O'dan önce N, O'dan sonra Ö gelir. Bu etkinliğimizi de bitirdik. Devam ediyoruz. Aşağıdaki sözcükleri alfabetik olarak sıralayalım. Şimdi çocuklar, sözcüklerimize baktığımız zaman B ve E sesleriyle başlıyor. Alfabemizi göz önünde bulundurduğumuzda B harfi mi önce gelir yoksa E harfi? Tabii ki B harfi önce gelir. Şimdi baktığımızda B ile başlayan bebek, bulut ve büyük. Sözcüklerimizin birinci harfleri hepsi B ile başladığı için sıralamada hangisinin önce geleceğini bulamayız. Ne yapıyoruz? Şimdi ikinci harflere bakıyoruz. Bebekte ikinci harf E, bulutta ikinci harf U ve büyükte Ü. Yani E, U, Ü. Alfabemizde bunlardan hangisi önce gelir? Tabii ki E gelir. Bakalım o zaman birinci sözcüğümüz bebek olacak. Sonra U mu gelir, Ü mü gelir? Tabii ki U gelir. O zaman ikinci sözcüğümüz bulut olur. Ve üçüncü sözcüğümüz de büyük olur. dört ve beşinci sözcüklerimize bakalım. Ekip ve emir sözcükleri. Baktığımızda ikisi de E ile başlıyor. O zaman ikinci harflere bakıyoruz. İkinci harf K ve M. K mi önce gelir, M mi önce gelir? Alfabemizi göz önünde bulundurduğumuzda K harfi M'den önce gelir. O yüzden dördüncü sözcüğümüz ekip olur ve beşinci sözcüğümüz ise emir olur. Bu etkinliğimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Bakalım hece neymiş? Hece ağzımızın tek hareketiyle çıkan ses veya ses topluluğudur. Sesli harfler tek başına hece olabilir. Sesli harflerimiz hangileriydi? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfleri bizim sekiz tane sesli harfimizdir.
Bunlar tek başlarına hece olabiliyor. Sözcükler kaç tane ünlü harf varsa aynı sayıda hece vardır. Çocuklar, diyelim ki bir sözcükte iki tane ünlü harf vardır. O zaman o sözcükte iki tane hece vardır. Üç tane ünlü harf varsa üç tane hece vardır demektir. Heceler en az bir, en çok dört sesten oluşur. Devam edelim. Şöyle bir etkinliğimiz vardır. Aşağıdaki sözcükleri hecelerine ayıralım. Hece sayısını yazalım. Oda, oda hecelerine nasıl ayrılıyormuş? Bakalım. O, da. Kaç hece? İki hece. Bakın çocuklar, az önce demiştim ya, bir sözcükte kaç tane ünlü harf var ise o kadar da hece var demektir. Birinci sözcüğümüze baktığımızda oda. O ve A harfi. İki tane ünlü harf. Kaç hece? İki hece. Patatese bakalım. Bakalım patates hecelerine nasıl ayrılıyormuş. Pa, ta, tes. Kaç hece? Üç hece. Hemen patates sözcüğünün içindeki ünlü harfleri sayıyorum. A, A ve E. Kaç hece? Üç hece. Sulak. Sulak nasıl yazılıyormuş? Sulak. Evet, kaç hece? İki hece. Paylaşmak. Bakın paylaşmak nasıl ayrılıyormuş? Paylaşmak. Kaç tane ünlü harf var? A, A, A. üç tane ünlü harf olduğu için bu da üç hecelidir. Yabancı. Yabancı. üç hece. Evet, rekabet. Rekabet. üç hece. Düşünce. üç hece. Kaba kulak. Kaba kulağa bakalım. Kaba kulak. dört hece. Böylelikle bu etkinliğimizi de bitirmiş olduk. Şimdi de başka bir etkinliğimize bakalım. Aşağıya istenen sayıda heceden oluşan sözcükler yazalım. Şimdi iki heceli, üç heceli ve dört heceli sözcüklere örnek yazacağız. Bakalım iki heceli sözcüklere kale, elma, gözlük, gitar, koltuk ve suluk. Bunlar bizim iki heceli sözcüklerimizdir. Hemen üç heceli sözcüklere geçelim. Yağmurluk, gözlükçü, sandalye, öğrenci, idare ve komando. Dört heceli sözcüklere bakalım. Televizyon, dokunmatik, görüntülü, sivrisinek, kaba kulak ve mandalina. Bunlar da bizim dört heceli sözcüklerimizdir. Sevgili çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Sınavınızda başarılar diliyorum.